Deniz altında gözlerinden saçılan ışıklarla ürkütücü bir şekilde süzülen bu cismin adı ‘Eelume’. Robot üretimine adeta yeni bir boyut kazandıran ‘Eelume’, robot yılan balığı çalışmalarının ilk ürünü. Norveçli bilim insanlarının ürettiği robot, deniz altında sayıları gitgide artan boru ve iletişim hatlarının bakımlarını yapıyor. ‘Eelume’, yapısı ve işlevi itibariyle deniz altındaki bakım çalışmalarını kolaylaştıracak şekilde tasarlanmış. Tornavida usulü tasarlanmış ağzı, sıkıştırılmış vidaları açıp kapatabiliyor. Yılanımsı tasarımın ona sağladığı kıvraklıkla da dar ve ulaşılması zor bölgelere hızlıca girerek üst düzey verim sağlıyor. Okyanusun ışık görmeyen yerlerine kadar ilerleyebilen robot yılan balığı arama çalışmalarında da kullanılabiliyor. Neuralink şirketi insan beynini bilgisayara bağlamayı hedefleyen çalışmalarına başladı. Ünlü mucit ve girişimci Elon Musk'ın kurduğu şirket çalışmalarında başarılı olursa yakın bir gelecekte insanlar düşüncelerini bilgisayara yükleyebilecek ya da bilgisayarda bulunan verileri kolaylıkla beyinlerine aktarabilecekler. Biyolojik zeka ile yapay zekanın birbirine yaklaştığı günlerin yakın olduğunu söyleyen Elon Musk bu sahada tek değil. Facebook'ta geliştirmekte olduğu Building 8 adını verdiği teknolojiyle bir insanın çevresindeki donanımlarla zihinsel bağlantı kurmasını sağlamayı hedefliyor. Projelerin başarılı olması durumunda insanların beyinlerindeki tüm bilgi ve anılarını bilgisayarlara aktararak yapay bir zeka üzerinden varlıklarını ve birikimlerini öldükten sonra da sürdürebilmeleri mümkün olacak. İngiltere'de trafik cezaları ile mücadele etmek için geliştirilen bir teknoloji, göçmenlere hukuki destek vermek amacıyla kullanılmaya başlandı. Do Not Pay adı verilen bilgisayar programı dünyanın ilk robot avukatı olarak biliniyor. İlk geliştirildiğinde amacı park ve hız cezalarından kurtulmak isteyen sürücülere yardım sağlamak olan internet robotu, sığınma başvurusu yapan göçmenlere hukuki tavsiyeler verecek şekilde uyarlandı. Program sesli ve yazılı mesajlarla göçmenlere iletişim kurmayı ve bilgi almayı sağlıyor. Bir sonraki adım yasal belge ve tavsiyeleri iletmek olur. Twitter, profil resmindeki yumurta görselini kaldırdı. Bundan böyle profil resmine herhangi bir fotoğraf koymayan kullanıcılar standart yumurta görselini bulamayacak. Emektar görselin yerini ise standart kadın ve erkek avatarları aldı. Twitter, resmi blog hesabından yaptığı açıklamada değişikliğin fake hesaplar problemini çözmekten çok başka bir takım yenilikleri hayata sokmak sebebiyle uygulandığını açıkladı.
I will not let you go, Auntie. I know you won't. So I won't make you choose.
Elektronik cihazların güvenliği, kişisel bilgilerin güvenliği anlamına geliyor. Parmak izi ve retina tanıma gibi ileri teknolojileri yetersiz bulan bilim adamları bu teknolojilere bir yenisini daha ekledi. Dudak okuma. Hong Kong'da geliştirilen yöntem, bilgisayar veya akıllı telefonun kamerasına sessizce veya sesli olarak şifre kelimesini söylemek yoluyla çalışıyor.
Bilgisayardaki dudak okuyan yazılım, daha önceden kişisel olarak kaydedilmiş şifre kelimesinin dudak hareketlerinizle eşlendiğine karar verirse cihaz açılıyor. Araştırma ekibi aynı kelimeleri söylese bile her kişinin dudak hareketlerinin farklı olduğunu belirtiyor ve şifre kelimenin başka biri tarafından söylenmesi halinde yazılımın onay vermediğine dikkat çekiyor. Biyometrik güvenlik teknolojisinin ilk aşamada ATM'lerde devreye alınması bekleniyor.
Откройся.